Deprem değil, tedbirsizlik öldürür sözü hepimizin kabul ettiği bir gerçektir. İzmir bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, İstanbul iki bin iki yılında deprem master planlarını hazırlamış olup, biz de Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayında kentimizde olabilecek bir deprem felaketinin etkilerini azaltmak ve kentimizi depreme karşı dirençli hale getirmek amacıyla altı Şubat depreminden önce deprem master planı çalışmalarını başlattık.
Deprem riski belirlemesinin ana unsurları ne oluyor? Dünya deprem risk belirlemesi ile ilgili bazı konuşacağım. Depremden on dört milyon kişi etkilenmiş şimdiye kadar son yüz yirmi yılda neredeyse altı yüz elli bin konut yıkılmış ve yüz kırk beş bin can kaybolmuştur. Konutları tekrar yaparız ama canları yerine getirmemize imkan yok ve can kaybını azaltmak Türkiye'de depremlerde bir numaralı hedefimiz olması lazım. Her şey can kaybının azaltılması için bir vasıtadır. Olduğu kadar Antalya'daki deprem riskiyle ilgili de bilgi vermeye çalışacağım. Her ne kadar bilgiler genel amaçla hazırlanmışsa da size bir fikir verecektir. Yapı denetimi dediğiniz zaman yapı denetimi sadece şeyi karşılıyor. Yapı projeye göre yapılıyor mu yapılmıyor mu onu karşılamaya çalışıyor. Proje doğru mu değil mi diye herhangi bir yapı denetimi yoktur. Şu anda yakın tarihte yapılmış ve çok lüks olarak yapılmış bina mesela duymuşsunuzdur Hatay'da Rönesans binası şudur. Bunların yıkılma sebebi proje hatasıdır. İmalat hatası değildir. Ama proje hatasını denetleyecek nitelikte yapı denetimi sistemi Türkiye'de yok. Ve zaten yapı denetimiyle yapılmaz bunlar. Çünkü projeyi yapan bir mühendisin yetkin mühendis olması lazım. Üniversitede dört yıl okumuş bir tane adam nasıl pratisyen bir e, doktor çok acil durumlar dışında bir ameliyat yapamıyorsa o adamın da belli bir eğitim almadan o mühendisin yetkin mühendis olmadan proje yapmaması lazım. Yoksa yapı denetimiyle bunları bulmamız çok zor iş.
E, betonarme binalar için konuşacak olursak binalarımızın yaklaşık yüzde sekiz nokta üçü.
E, ve o biraz evvelki video Giresun Limanı'nın yıkılışıydı bin dokuz yüz doksan dokuz.